Hiç sevmedim
Affet. Bu gece seni sevmekten vazgeçtim.
senin kadar,
Çünkü seni özlemeye artık tahammülüm yok. Üstelik bir gün her şeyin düzeleceğine olan inancımı da yitirdim. Ne küçücük bir ihtimal kaldı sana dair, ne de azıcık, azıcık da olsa. Ben yalnızca seni değil, umudumu da kaybettim.
Yalnızım seninle bir yarım, bir yarım yok söylemeden
Az önce sesini duymak istedim. Cesaretimi toplayıp numaranı çevirdim. Ama arama tuşuna basmaya gitmedi elim. Yalnızca alo demen bile yeterliydi. İyi olduğunu bilmek istedim sadece. Hala oralarda bir yerlerde nefes aldığını bilmek iyi gelecekti. Olmadı, arayamadım. Sesini bile duyamadığım birini sevmek her geçen gün biraz daha yormaya başladı beni. Bu yüzden bir kere duyup bir daha özlemektense hiç aramayıp böylece unutmayı seçtim. Affet, affet bu gece seni sevmekten vazgeçtim. Vazgeçtim. İsterdim ki şu an seni bu kadar anmışken kulakların çınlasın ve hatırla beni. Ara, seni içimde tam öldürmek üzereyken suçüstü yap. Bana yalandan da olsa halimi hatırımı sor. İstersen sus, hiç konuşma. Ama, ama orada bir yerlerde olduğunu, orada da olsa aklına geldiğimi belli et. En çok şu an ihtiyacım var sana. En çok şu an sarılmak istiyorum. Sevme beni. İnan bana, bunun da hiçbir önemi yok. Ama bir zamanlar, ama bir zamanlar hiç sevmemişsin gibi davranman üzüyor beni. Buna tahammül edemiyorum. Çünkü bunu hiç hak etmedim. Affet, affet bu gece seni, bu gece seni sevmekten vazgeçtim ben.
Seninle güzel Seninle Ankara,
Bu gece seni sevmekten vazgeçtim.
güneşimiz
Sigarayı bırakırsam ortalama kırk yıl daha ömrüm var. Ama seni sevmeyi bırakırsam korkarım ki öleceğim. Çünkü katlanamıyorum artık yokluğuna. Çünkü öyle özlemişim ki seni, iliklerime sen yetmezliğinden öleceğim. Affet, affet bu gece seni sevmekten vazgeçtim.
Elindeysen ne olur çal kapımı. Eğer yüreğindeysen ne olur sil gözyaşımı.